İyi günler arkadaşlar. Sevil'in Günlüğü YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Sevgili takipçilerim diyeyim bundan sonra size. <laughs> Siz benim arkadaşlarımsınız. Ben sizi arkadaş olarak kabul ediyorum ama bundan sonra sevgili takipçilerim diyeyim. Aklıma geldikçe inşallah öyle alışayım. Ben sizlerle daha yani böyle biraz şeydim, hastaydım 2 gündür. Ama sizlerle daha mutlu oluyorum. Böyle kamera karşısına geçtiğimde önceden sıkılıyordum, biraz zorlanıyordum. Şimdi kamera karşısına geçtiğimde daha mutlu oluyorum. Çünkü sizlere alıştım. Sizlerle karşılıklı yazışmalar, yorumlara cevap vermek bana çok güzel, çok zevk verdi. Onun için bana bol bol yorum yaparsanız, yorum yapıp beğeni yaparsanız çok sevinirim. Abone olmadıysanız abone olmanızı sizden rica ediyorum. Bana destek için abone olmanızı, lütfen abone olunuz. Ne diyecektim ben? Bazen ne diyeceğimi de unutuyorum böyle işte lafa dalınca. Nasılsınız? İyi misiniz dedim. İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız Allah'a şükür çok iyiyim. Bugün Allah'ıma binlerce şükür dünkünden iyiyim. Ama bayağı bir betimi benzimi attırdı bu hastalık benim. Bir 24 saat sürdü ama bayağı bir <laughs> yıprandırdı beni. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Bugün bahçemden koparıp geldiğim kabaklarım vardı. Şöyle yapayım. Şöyle doğradım ben bir tanesini. Bir tanesi de bu. İki tane kabağım vardı. Bu daha büyüktü. Doğradım. Ben bunu burada pişireceğim. Tencereme de yağımı aldım biraz arkadaşlar. Şöyle çok kabak zaten çok yağ almaz. Ben bunu köfte yapacaktım. Gene geçen köfteyi çok sevdik diye. Oğlum da şeyi istedi. Kızartmasını istedi. O kızartmasını da çok seviyor. Ama bunda da kızartmasını yap dedi. Şöyle kızartmasını yapacağım inşallah. Ben tek tek kızartmıyorum arkadaşlar. Bazen tek tek kızartıyorum da bazen de böyle işte şöyle döşüyorum dibine. Bakın şimdi döşeceğim ben buna. Biraz tuz, biraz şeyle döşeceğim. Bu biraz közüldü mü zaten hemen bahçenin kabakları olduğu için hemen şey oluyor. Çabuk pişiyorlar yani. Böyle daha güzel oluyor. Yoğurtlamasını yapacağım ben bunun inşallah. Sarımsaklı yoğurtlu yapacağım. Böyle daha güzel oluyor arkadaşlar. Böyle yapın bak. Siz de böyle deneyin. Böyle bir tane kabağı attım. Şimdi tuzumu yapayım içine. Bismillahirrahmanirrahim. Besmelesiz attık tencereye. Allah'ım herkeslerin yemeklerine şifa etsin inşallah. Bizlere de şifa olsun. Herkesin yemeğini de yedikleri zaman şifa olsun. Yedikleri yemekler kendilerine şifa olsun inşallah. Bu böyle pişecek arkadaşlar birazcık. Ben bunu ara ara karıştırırım. Böyle tahta kaşığım var. Ondan karıştırırım. Şöyle. Ben bu kabağımı da doğrayayım. Ondan sonra videonun çok uzun olmaması için ondan sonra tekrar size döneriz. Tamam mı arkadaşlar? Ben sizinle sohbet etmeyi çok seviyorum ama bazen de lafı uzatıveriyorum. Upuzun olup gidiyor videom benim. Şöyle doğruyorum bunları. Bunun kabağın, öbürkünün kabuklarını soymuştum. Bunu soymayacağım arkadaşlar. Çok seviyoruz biz böyle. Ben çok seviyorum daha doğrusu kabuklarıyla ama o birazcık daha büyük diye soydum.
Böyle böyle doğruyoruz. Bir de şöyle biberim var, onu kızartacağım ben, doğrayacağım da. Bahçemin biberlerinden. Bu da gene bahçemizden. Bu sene Allah'a şükür fazla pazara gitmedik. Sadece olmayanları aldık geldik. Bahçemden benim fasulye, domatesler yeni çıktı ama fasulye, kabak, erik, ondan sonra biber, bamya, öyle şeylerim geldi Allah'a şükür. Karpuzumuzla kavunlarımız olmadı. Domates de biraz az oldu ama geri şeylerden gene çok şükür Allah'ıma oldu gene. Pazardan almayacak kadar şey yaptık, toparladık oralardan. Ay. Allah'ım herkese sağlık sıhhat versin. Sağlığımız gitti mi sağlığın değerini anlıyoruz. Nasıl gençliğimiz gidince gençliğimizin değerini, varlığımız gidince varlığımızın değerini anladığımız gibi hiçbir şey varlığında değeri bilinmiyor gerçekten. Varlığı gittiği zaman değeri biliniyor. Şöyle kabaklarımı doğradım. Onlar oldu mu bunları kızartacağım. Arkadaşlar, ben Leyla kardeşimi gönderdim. Artık yalnızım. Bundan sonra yalnız takılacağım sizinle. Şöyle biberlerimi de doğrayayım ben sizinle sohbet ederken. Allah'ım her zaman duamızda yangından, selinden, salgın hastalıklarından, her şeyden Allah'ım korusun. Allah'ıma sığınıyorum. İnşallah Allah'ım herkesi korusun. Gerçekten bu korona milleti birbirinden ayırdı. Kimsenin yanına gidemez olduk. Ne zamanlardır canımız sıkıldı. Bir gün değil, iki gün değil, kaç gün. Yani neredeyse 1,5 sene oldu yani korona ülkemize geleli. Dünyada çıkalı da 2 sene olacak. Allah'ım galiba bu hastalıkları gideriversin inşallah. Tekrar birbirimizin yanına mutlu, huzurlu bir şekilde gelip gidem. Biz de korona geçirdik arkadaşlar. Eşimle birlikte. Bir sene olduk. Geçen sene 25 Ağustos'ta rahatsızlandık biz. Hastaneye gittik geldik, yaz gribi dediler. Sonra biraz kötüleştik, tekrar gittik, gene yaz gribi dediler. Daha doğrusu eşim gidip geliyordu. Ona iş yerinden gelmiş işte. Biz hep korunuyorduk. Tekrar gittiğimizde gene yaz gribi dediler. Ben götürüyorum getiriyorum eşimi, gene yaz gribi geçecek diyorlar. İlaç veriyorlar, grip ilaçları derken 5 gün evde yattı. 30 Ağustos günü gündüz bir baktım eşimin dudakları, tırnakları morarmış. Allah Allah dedim, ne oluyor buna? Adam titriyor. Savlaştıramadı. Hemen acil attım arabaya. Acile götürdüm yani kendim. Sonra oraya vardık. Bir test yaptılar. Tabii durumuna bakınca biz dedik böyle böyle bizim yaz gribi diyoruz ama yaz gribi falan değil. Herhalde korona bir geçmiyor. Daha ilerledi. Titriyor sürekli, titremesine engel olamıyor. Bir test yaptılar. Eşimde korona çıktı. Hemen beni de apar topar pandemi merkezine öbür tarafa gönderdiler. Pandemi bölümüne. Ben de orada test yapıldım. Zaten testi aldıkları gibi beni bırakmadılar artık oradan. Bir odaya geçirdiler beni, sakın buradan çıkma. Eşin de büyük bir ihtimal, eşin korona çıktı, büyük bir ihtimal sende de var. Biz seni göndermeyiz. Çocuk evde kaldı dedim ben, 10 yaşında oğlum var. Bu sene 11 yaşına girdi. Geçen sene 10 yaşındaydı.
Gittiğimiz gibi bizi alakoydular. Olmaz, hiçbir yere bırakmayız. Gitmeyin sakın, bak polis gelir geri getirir sizi bilmem ne. Tabii çıkıp çıkmadık yani hastane ama eşimi başka bir bölüme, benim bir başka bölüme. Daha asla bizim telefonlarımız olmasa asla birbirini görmeyeceğiz yani. Birbirimizden haberimiz olmayacak. Neyse öyle geçti günlerimiz. 10 gün ben yattım. 12-13 gün eşim yattı. Evde oğlumuz da hasta oldu. Oğlumuz da korona olmuş. O da ishal ve kusma, ateş. Onun da öyle belirtileri oldu. Bizim aynı grip gibi çok kötü olduk arkadaşlar. Allah'ım kimselere vermesin. Ben de aşı olmuyordum bu sene. Ya bir de korkuyorum tabii ki. Aşı dedim olayım en iyisi. Aşı olmazsam şey olacak. Şöyle kamerayı da biraz kaldırayım. Aşı olmazsam da hastalık daha şiddetli gelir. Bir daha dediler. Kamerayı kurcalarken düşürdüm arkadaşlar. Bir daha daha şiddet olur hastalık dediler. Onun için oldum. Aşıya karşı değiliz çok şükür ama hani biraz korkuyordum. Çünkü aşı hasta ediyor. Eşim iki defa aşı oldu. İkisinde de hasta oldu. Aynı korona olmuş gibi hasta oluyor. Ondan korkuma olmuyordum. Artık salı gün gittim oldum. Önceden de misafirlerim var, hasta olmayayım diye olmamıştım. Tabii kardeşim falan buralardaydı. Onlar varken hasta olurum diye olmadım. Gittim oldum Allah'a şükür aşımı. Allah herkese şifalar versin inşallah. Bu illet hastalığı da ülkemizden, bütün yurdumuzdan, ülkemizden, her yerden Allah'ım dünya yüzünden silsin inşallah bu hastalığımızı. Kötü bir hastalık bu. Normal grip gibi falan değil. Bakın bu daha çok kızarmadan pişiyor yani. Yumuşuyor, pişme şeysinde oluyor. Arkadaşlar ben kabaklarımı kızarttım şöyle. İki tava kızarttım. Koydum bu tabama. Böyle güzel kızardı bakın arkadaşlar. Şimdi sıra biberlerimde. Biberlerimi de doğradım. Bir de onları kızartayım. Arkadaşlar. Bu sarımsaklı yoğurdu şey yapacağım ben. Kabağa sarımsaklı yoğurt yapacağım arkadaşlar. Bibere de şey yapacağım. Domates. Domates köstüreceğim. Domates suyu var. Ondan yapacağım. Hanginde yaparsam artık domates suyu yaparım herhalde. Hazır yapılmış domates sularım var. Şurada kavunumu da kestim. Şöyle hazırladım. Şimdi de eriklerimi doğruyorum. Şöyle bakın arkadaşlar. Erik almıştım ben. Birazcık da bahçemden vardı. Daha doğrusu bunlar alınma erikler. Şu küçükler de bahçeden yemek için getirmiştim. Yedik geri kalanı. Hepsini bir bunların ben reçel yapacağım arkadaşlar böyle. Bunları şöyle doğruyorum şuradan. Şöyle şöyle doğruyorum. Dilim dilim doğruyorum. Az bir erik reçeli yapacağım ben bunlardan. Bu sene hiç reçel yapmadım. Çünkü reçelim var benim. Onun için yapmamıştım. Bunları hemen yemelik yapıp yemelik şey yapacağım. Hemen yapacağız, hemen yiyeceğiz nasip olursa. Allah'ın ağız tadından yedirsin. Allah nasip ederse. Böyle dilim dilim doğrayacağım bunları.
Bakın böyle böyle. Dilim dilim doğrayacağım. Ben doğrayayım bunları. Biberimi de kızartayım. Biberim oldu arkadaşlar. Alıyorum şöyle biberimi. Tabağıma alayım. Bir de soğan kızartacağım. Üstüne domates dökeceğim. Biberimin üstüne dökeceğim onları da. Biberim acıymış arkadaşlar. Bayağı bir koktu. Şöyle biberimiz oldu. Birazcık daha yağ dökeyim arkadaşlar buna. Aynı tavada kızartıyorum. Soğanımı da attım. Bu da böyle sotelenecek. Biraz kızarmaya başladı mı içine azıcık da sarımsak katarım. Şöyle arkadaşlar bu şey biber geldi bir tane. Bu böyle bir kızarmaya dursun birazcık. Arkadaşlar şimdi bir şişe domates suyunu da üstüne döküyoruz. Biraz da domates suyuyla bunlar pişecek. Azıcık da burada dövülmüş sarımsağım var. Birazını yoğurtlu sarımsağı yoğurt için ayıracağım. Diyemedim neyse. Yoğurt için ayıracağım. Gerisini buna katacağım. Böyle çok güzel oluyor arkadaşlar. Azıcık da tuz ekleyeyim. Zaten tuzu vardır bunun da. Bir de böyle tıklasın üstüne dökem. Ay, yanlış kapattım. Arkadaşlar ben eriğimi doğradım. Şöyle bakın. İşte 1 kilo falan erik var burada. 1 kilodan az fazla olabilir. Şöyle şekerini şimdi katacağım. Sabah kaynatacağım ben bunu arkadaşlar. Göz kararı katıyorsun. Şimdi ölçmeye gitmeyeceksin. Göz kararı şeker katıyorsun. Şu ölçeğin bir su bardağına yakın oluyor. Böyle dolu dolu ölçüyorum. 3 kattım. Bir tane daha katayım, 4 olsun. Yeter buna bu. Şöyle bu şekerini sabaha kadar alsın. Sulansın. Sabah ben bunu kaynatayım inşallah. Bizim yemeğimiz hazır arkadaşlar. Şöyle oldu. Bunu biberin üstüne dökeceğiz. Bocalayacağız. Çok güzel oldu arkadaşlar bu. Yaz yemekleri bunlar, kızartma türleri çok severim ben. Çok güzel olur.
Bir de yanına şöyle, eşim bunu çok sever. Ben de çok severim de et tavuklarımızı kestik ya, onlardan et tavuğumuz vardı pişmiş. Onu da ısıtacağım ben. Biraz et tavukları böyle bembeyaz olmuyor. Biraz zaten bunlar şey göğüslü yerleri, bacaklı yerleri. Şöyle arkadaşlar bakın ne güzel oldu. Bir de buna sarımsaklı yoğurt yapayım ben. Bir de ben teşekkür edeceğim. Bunu mutfak dolaplarım için Leyla kardeşim. Şöyle şey yapayım. Leyla kardeşim hediye etti. Sadece ıslatıp sıkıp silmek için iz bırakmayan bez. Bunu da akşam Emine arkadaşım var ya, o getirmiş böyle dörtlü. Dörtlü bez. Fiber. Mikrofiber bezler bunlar da. Gene mutfak dolaplarım için şeyler. Mutfak dolapları bana çok şey geldi arkadaşlar. Çok uğurlu geldi. 2300-2400 izlenmeler oldu. Bez hediyelerim oldu. Yani mutfak bezlerim hediye oldu. Şöyle. <laughs> Kızım da şey almış bana. İki tane süzgeç almış. Onların birini dışarıya kuru biber koydum üstüne. Onu sonra göstereyim size. Biri de şöyle bir şey. Şöyle bir süzgeç. El süzgeci böyle pirinç bir şeyler süzerken veya meyve ıvır zıvır süzmek için işte. Hepsine de çok çok teşekkür ediyorum. Allah onlara daha çok versin inşallah. Şimdi de kabağımızın sosunu dökmekte. Yoğurtlu, yoğurtlu, sarımsaklı yoğurt. <laughs> Yoğurtlu diyorsun. Yoğurtla sarımsak diyeceksin herhalde. Sarımsaklı yoğurt arkadaşlar. Bunlar çok güzel olur arkadaşlar böyle. Of of. Yine de yanına yat, değil mi? Arkadaşlar şimdi yemek zamanı. Bu kendi kestiğimiz tavuklarımızdan. Bu da kabak kızartmamız.
Organik.
Evet. Bu da biber kızartması. Turşu. Kavun. Burada da ekmeklerimi kızartıyorum. Böyle malzemem vardı, ona sılıyorsun. Bir de somun ekmeklerimiz vardı. Onları da kızartıyoruz. Hadi bize afiyet olsun bakalım.
O dediğin videoyu gönderdin mi?
Şimdi de çaylarımızı katıyoruz arkadaşlar. Çayla yiyeceğiz gari. Oğlum da okuldan gelince uyudu. Yine kaldırdık sonra. Heh, uyku sersemi.
Çekme beni ya.
<laughs> Uyku sersemi de çekme beni diyor. Eşim de yeni geldi. Arabamız bozuktu. Arabayı tamire götürmüştü.
Hadi merhaba de bakalım Gürcan arkadaşlara.
Merhaba arkadaşlar. Pek ben konuşmayı beceremiyorum ama.
Pek konuşmayı sevmiyor.
Evet.
Ben çok konuşuyorum genelde. Ekmeklerimiz nasıl olmuş bakalım. Ay sıcacık ne güzel olmuşlar. Ay yumuşacık. Biraz daha koyayım ben şunları alayım. Arkadaşlar böyle şeylerimizi ısıttık mı ekmeklerimiz de çok güzel oluyor. Köy ekmekleri vardı bir de bazı zaman. Hadi dedim bugün ısıdan da yiyelim. Ben pek ısıtmayı sevmem genelde ama bugün hadi ısıtıveren dedik. Haydi bize afiyet olsun. Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Bugün de böyle geçti işte. Yemek yaptık. Yemek yedik. İşte evdeydik bugün de. Günlüğümüz böyle geçti. Sevil'in Günlüğü YouTube kanalına veda ederken abone olmadıysanız abone olmanızı, yorum yapmanızı ve beğeni yapmanızı sizden rica ediyorum. Bana destek olmanızı sizlerden rica ediyorum. Lütfen bana destek olun. Benden istediğiniz bir şeyler olursa yorumlarınızda bana belirtin. Yeni abone olan arkadaşlarıma çok çok teşekkürler ediyorum. Allah onların da yollarını açık etsin inşallah. Allah'ım herkesin işlerine kolaylıklar, güzellikler versin inşallah. Hastalara şifa, dertli olanlara defa, borçlu olanlara edalar nasip etsin. Evli olmayana da hayırlı eşler, aşlar nasip etsin inşallah. Haydi hoşça kalın. Allah'a ısmarladık diyelim. Allah'a emanet olun. Tekrar görüşmek üzere. Sevil'in Günlüğü YouTube kanalında görüşmek üzere. Hoşça kalın.